Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde başrolü paylaştılar ve başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de çiftimizin yepyeni, en özel ve en muhteşem karelerini sizler için düzenleyip sunmaktayız. Sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.